Herkese merhaba, ben Merve Ozkaynak. Bugün çok değişik bir video ile karşınızdayım. Kendime meydan okuyup bir hafta boyunca her gün üç litre su içeceğim. Son zamanlarda yoğun çalışma temposu ve uykusuzluk nedeniyle susuzluğumu ağırlıklı olarak kahve ve çay gibi içeceklerle gidermeye çalıştığımı fark ettim. Bu yüzden artık bir şeyler yapmanın vakti geldi dedim ve kendime bir hedef koydum. Bir hafta boyunca her gün üç litre su içeceğim ve bu deneyimlerimi de sizlerle paylaşacağım.
Bugün ilk gün aslında sabah itibariyle su içmeye başladım. Henüz iki bardak içtim. Akşama kadar daha gidecek çok yolum var. O yüzden kendime böyle şişeler hazırladım. Bakalım tamamlayacağım.
Hazır vücudumun ihtiyacına yönelik sağlıklı bir tempoya girmişken beslenmemi de biraz daha sağlıklı hale getireyim istedim. Bu yüzden de markete gidip ihtiyacım olan sebze ve meyveleri satın alarak kendimi bu zorlu maratona karşı hazırladım. Ve ağır yağlı yemeklerdense bundan sonra akşam yemeklerine salata gibi hafif şeylerle beslenmeye karar verdim. Plana sadık kalmak için kendime hedefler belirliyorum. Yemekten önce, yürüyüşten önce, yürüyüşte, film izlerken, çalışmaya başlarken, çalışmam bitince gibi. Böylece su içmemi bir düzene sokmuş oluyorum. Özellikle ilk günlerde zorlandığımı kabul etmem lazım. Çünkü bugüne kadar hiç içmediğim kadar su içmeye kendimi alıştırmaya başladım. Ama daha sonra içmeye başladıkça ve faydalarını gördükçe gerçekten daha da fazla içmek istiyorsunuz. Bununla beraber sadece su içmek değil, su içmenin bana kattığı artı bir şey de egzersiz yapmaya başladım. Bu da benim için ekstra bir kazanım oldu. Tabii ki ve tabii ki de sizlere fazlasıyla ve şiddetle öneriyorum. Gerçekten vücudunuzun ihtiyacı olan suyu verdiğiniz zaman vücudunuzdaki değişimleri gün be gün gözlemliyorsunuz. Zorlanıyorsunuz ama ikinci ve üçüncü günde bütün o zorluklar tamamıyla ortadan kalkıyor ve sizi farklı şeylere de yönlendirmeye başlıyor. Spor yapmaya başlıyorsunuz, çok daha sağlıklı beslenmeye başlıyorsunuz. Yani bir su içmek aslında sizi tamamıyla hayatınızda sağlıklı yaşamaya adapte eden bence ilk adım. Beni heveslendirmesi için meyve ve sebzeler doğrayıp kavanoz kaplara koyduğum sularımın içine atıyorum. Suya meyvelerin vitamin ve minerallerinin geçmesinin yanında güzel meyve aromalarının da geçmesini umuyorum. Sonuçta bol bol su içmem gerekecek. Gördüğünüz gibi havaların sıcak olması aslında bir nevi de işimi kolaylaştırıyor diyebilirim. İster istemez daha fazla su içme ihtiyacı duyuyorum. O gün dışarıda işim ne olursa olsun, toplantı, lansman hiç fark etmez. İkram edilen o tatlı içeceklerin hepsini elimin tersiyle itiyorum ve ben suyumu içmeye devam ediyorum. Bebeğim olduğu için her ne kadar bol su içsem de kalsiyum gibi bebek için gerekli besinleri de almaya dikkat ediyorum. Su tüketirken aynı zamanda bitki çayları da tüketiyorum. Böylece bitkilerden de çeşitli besinler almış oluyorum. Bugün sabah içilen limonlu suyun ne kadar faydalı olduğunu öğrendikten sonra artık her sabah uyanır uyanmaz limonlu su içiyorum. Kısaca faydalarını söylemek gerekirse hastalıklara karşı etkili, diş sağlığı için çok iyi, antioksidan deposu, kilo vermede yardımcı, bağışıklık sistemi için faydalı ve bunun gibi daha birçok faydası var.
Bol bol su içmenin en çok hangi faydasını gördün Merve diye sorarsanız sanırım artık geceleri çok daha rahat uyuyup en önemlisi de sabahları çok daha dinç kalkıyorum. Bununla beraber cildimdeki o donuk görüntü de tamamen ortadan kalktı. Cildim daha nemli, daha yumuşak ve daha parlak. Artık tamamen alıştım diyebilirim. Akşam Melisa'yı parka götürene kadar farkında olmadan on bardak su içmiş oluyorum. Bilgisayar karşısında çalışırken kendime mola olsun diye meyveli sularımdan içiyorum. Kitap okurken, sosyal medyayı takip ederken, film izlerken kısacası sürekli su içiyorum.
Bir haftanın sonuna geldik. Belki de bugüne kadar kendim için yaptığım en iyi şeylerden bir tanesi günde üç litre su içmeyi hayatımın artık bir parçası haline getirmek oldu. Sizlerin de bunu benim hayatımın tamamıyla bir parçası haline getirebilmem için başka önerileriniz varsa yorum olarak bırakırsanız gerçekten çok sevinirim. Baş ağrılarımın geçmesi, cildimin çok daha iyileşmesi, sabah çok daha dinç bir şekilde kalkabilmem ve gerçekten organlarımda bile bütün tamamıyla su dolduğum için bunların çok olumlu faydalarını gördüm bu süreçte. Bugüne kadar yaşadığım en iyi deneyimlerden bir tanesiydi. Umarım sizler de videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolardan haberdar olabilmek için lütfen abone olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.